Selamlar arkadaşlar. Motoruma hoş geldiniz. Oğlum yine mi? Az önce üç kere üst üste motorum bozuldu arkadaşlar. Durdum, tamir ettim, devam ettim. Bir daha bozuldu, bir daha durdum, bir daha tamir ettim. Şimdi kamerayı açar açmaz tekrar bozuldu sandım. Dedim hani hayırdır kardeş, şovmen misin ya? Kamerayı mı oynuyorsun? Bozul yani sonra efendi gibi bozul. Kamerayı görünce bozulma. Dedim ama bozulmamış zaten. Tekrardan hoş geldiniz. Biraz videoyu geciktirdim. E, affınıza sığınıyorum. Geçen haftaki videoyu normalde her hafta cuma atıyorum. İşte yetiştiremezsem cumartesiye kayabiliyor ama normalde cuma akşamı atmaya çalışıyorum. Geçen hafta yılbaşı vesilesiyle çarşamba attım. Onun için de bu videoyu da cuma atmayı planlıyorum. Yani aşağı yukarı on gün görüşemedik gibi bir şey olacak. on günün sonunda görüşmüş olacağız. Özlediniz mi beni? Nasılsınız? Yılbaşında neler yaptınız? Benim alkollü salak salak hikayelerime benzer şeyler başınıza geldi mi? Geldiyse yazın çünkü. Ben gerçekten çok yalnız hissetmeye başladım. Yazın diyorum, kimsenin başına kötü bir şey gelmemiş gibi davranıyorsunuz. Hani ben oğlum bu mahallenin bir delisi ben miyim lan diye sorgulamaya başladım. Ha bunu sorguluyorum diye hareketlerimde bir değişiklik olacağını, daha aklı selim davranarak yaşayacağımı da söylemiyorum. Deli her zaman delidir sonuçta. <laughs> Tedavi edilmesi zor bir deliyim ben. Neyse, boş yapmayı bir kenara bırakayım. Az önce nasıl yolda kaldığımı, ne kadar saçma olduğunu bir bahsedeyim. Ondan sonra hikayeyi anlatacağım. Ee, hastanede bir yakınım yatıyor şu an. Ameliyat olacak. Ah, ah. Şu tümseklerin hepsinde motor tekrar bozulacak gibi geliyor. Bir kablo var da yerinden çıkıp duran, ondan bozuluyor. Her seferinde durup tekrar takıyorum. Ay, yerde mıcır var. Neredeyse kayıyordum ha. Düşseydim izlenir miydi acaba? Bak arabada yavaşladı. Dediğim gibi hastaneye yatırıldı bir yakınım. Bir iki gün içinde ameliyat olacak işte. Önden yatışı verildi. Onun için de biraz neşem yok hatta. Enerjim düşük gelirse kusura bakmayın. O yüzden biraz enerjim düşük ama düşürmemeye çalışacağım. Onun yanına gidiyordum. Çünkü eşim yanında hastanın. Bazı ihtiyaçlar vardı. Onları almam gerekiyordu. İşten çıktıktan sonra Kadıköy'e geçtim. Ee, arabayı bıraktım. Marketten alınması gerekenleri aldım. Köpek gezdirdim. Kedimi besledim. Ardından hastaneye bayağı uzak bir yere geldim. Yani Anadolu yakasının diğer ucu. Çok da özele girmek istemiyorum. Bahsetmek istemiyorum. Motor yedi bin beş yüz devirde ama deli gibi bağırıyor. Devam var mı? Var. Acaba bu titreşim koltuğu düzgün takmadığım için mi yoksa motorda mı bir şey var? Neyse ya. Bozulursa da ya ne yapalım. Malzemeleri aldım. Hastaneye doğru yola çıktım. Ee, hastanenin olduğu semte girdim artık. Ana yoldan falan çıktım. Çar- çarşı işi gibi bir yerde, yani çarşı demeyeyim de Semtin içindeki bir caddeden hastaneye doğru ilerliyorum. Yani bir buçuk iki kilometre mesafem kaldı. Arkadaşlar motoru bozuldu. Bozulduğu anda ne olduğunu anladım. Hani buji ateşlemeyi kesti. Herhalde dedim bujinin başında e, bobin var. Pipo denir ona. O pipo çıkıyordu yerinden. Daha önce de olmuştu. Yine dedim herhalde pipo çıktı. Durdum. Motorun koltuğunu söktüm. Blok önümdeydi. Bujiyle oynadım. Çalıştırdım. Oldu. Dedim okey süper. Koltuğu yerine koydum. Koltuğu e, sıkmam gerek. Yani koltuğu oturttum ama cıvatalarını sıkmam gerekiyordu. Cıvatanın birini aldım. Yerine oturttum. Ben daha parmağımla cıvatanın sıkmadan önce boşunu parmağımla almadan sağanak yağmur başladı. Bir anda böyle. Şakır şakır. Dedim anasını satayım böyle işin. Bindim motorun üstüne koltuğu sıkmadan. Dedim devam. Bu şekilde gidelim. Koltuk biraz sağa sola oynuyor ama oynak bir şekilde hastaneye gittim. Hastamı gördüm. Ee, aldıklarımı verdim. Biraz pakettim. Bir saat kadar oturdum. Bir sigara içip kalktım. Koltuğu sıktım bu sefer. Hani dönüce, dönüş yoluna çıkacağım diye. Geldim motorun yanına. Koltuğu güzel güzel sıktım, bağladım. Çalıştırdım motoru, bindim. Ama çalıştırdığım sırada bekliyordum. Kamerayı kuruyordum sanırım. O sırada bir kendi kendine stop etti. Biraz şüphelendim ama dur bakalım dedim. Bindim motora. Hastaneden daha çıkmadan otoparkın çıkışında, hani hastaneden caddeye çıkışta ışıklar var. Işıklarda durdum. Bir anda gaza bastım, motor bir daha stop etti, kesildi. Döndüm, kaldırıma çıktım. Elimle çıkardım yani kaldırıma. Tekrar söktüm. Tekrar bujiyle oynadım. Yerinden komple söktüm bu sefer o e, bujinin şeyini, piposunu. Bir baktım pis pis bir şey var mı? Her şey yolunda gözüküyor. Geri oturttum yerine. İyice bastırdım. Tekrar çalıştırdım. Çiçek. Tekrar bindim motora. Tekrar kaldırımdan inip ışıklarda aynı yere geri geldim. Tekrar bekledim. Motor gır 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 çalışıyor. Sorun yok. Abi yeşil yanda bir daha gaza bastım, bir daha stop etti. Aynı yerde. Ya dejavunun dibi yani. Dedim ki sanırım ben bu akşam bu ilçede kalacağım. Dönemeyeceğim eve. Yine aynı şekilde elimle itekli kaldırıma çıkardım. Aynı yere koydum. Aynı şekilde sehpaya aldım. Tekrar koltuğu söktüm. Tekrar bujiyle oynadım. Motoru çalıştırdım. Tekrar test ettim. Yine her şey güzel gözüküyor. Bindim. Bu sefer koltuğun cıvatalarını sıkmadım. Sanırım cıvatada bir pislik var. Yani ne alaka bilmiyorum ama cıvatayı sıkınca bozuluyor alet. Ee, bindim üstüne. Çıktım yola. Hatta kamerayı açıp açmamakta kararsızdım. Neşem de kaçtı diye. Hani hem hastam var hem motor bozuldu. Bir yandan yağmur. Dedim sonra neyse bir açayım deneyeyim. Ama açınca bir neşem yerine geldi. Bak farkındaysanız sesim güzel, yükseğim. Bugünkü hikayemizde ben aslında fiziken hiçbir şey yapmadım ama dolaylı yoldan sonuna kadar masum olan bir ailenin şafak baskını yemesine sebep oldum. Aslında benim de bir suçum yok ama yani sebep ben bendim maalesef. Anlatınca anlayacaksınız. Arkadaşlar bir dönem ben gemideyken ee, evim yoktu. İşte son Yunus'un odasını anlattığım meyhaneyi batırdıktan <laughs> sonra İkametim yoktu, evim de yoktu. Hani oturduğum evden ayrıldım ve gemiye çıkacakken ikametimi kuzenimin evine aldırdım Çeşme'deki. Dedim ki abi hani ben zaten gemideyim ama bir ikamet adresi gerekiyor. Hani boşta kalıyor. Hatta pardon ya. Oturdu, daha önceden oturduğumuz evdeydi ikametim. Babam oradan ayrılınca eve başkaları taşımış ve bizim ikametler, babamın, benim falan hepsi boşa düşmüş. Benim de bir sebepten ikamet adresine ihtiyacım vardı. Sanırım pasaport başvurusuna. Ben buradan mı çıkacağım? Hayır. Kendimi ezdirtmeden şuradan bir kurtulayım. Ezilmeye yakınım ama ezilmedim. Abi niye o kadar yakınımdan geçiyor dedim. Yakınımdan da geçmiyormuş. Gereksiz panik. Yine motorcu haklı değil mi? Ee, bir sebepten sanırım pasaport için ay tümsek. İkamet adresine ihtiyacım vardı. Onun için kuzenimden rica etmiştim. Abi demiştim buraya ikametimi gösterebilir miyim? Olur dedi. Beraber işte nüfus müdürlüğüne gittik. O şahit oldu. Orada kendi ikameti var. Ben ya kısacası ikametimi kuzenimin evine aldırdım. Sonra da gemiye çıktım. İşte altı yedi ay çalıştım. Geri döndüm. Döndükten de on beş yirmi gün sonra kuzenime denk geldim. İşte onun evinde oturduk falan. Ha Barış dedi sen ikametin dedi buradaydı ya. Evet abi dedim. Başımıza ne getirdin, ne işler getirdin biliyor musun dedi. Dedim Allah Allah ikametin burada değil ne olabilir ki hani? Dedim abi ne oldu anlat. Ee, babam birilerine e, internet üzerinden küfürler etmiş ya da öyle bir şey yapmış. Hakaret davası açmış. Şikayetçi olmuş küfür ettiği kişi. Ya da hakaret ettiği bilmiyorum. Hakaret ettiği değil. İnternet üzerinden hakaret ettiği kişi davacı olmuş. Babam da davaya çağrılmış. Fakat ikamet adresi olmadığı için ulaşılamamış. E, aktif telefonu da ulaşılamamış. Çünkü numara değiştirmiş o sırada. Bu davaya çağrılamadığı için e, vak vakaya, bir, yani aranmaya düşmüş. Aranmaya düşünce de polis bir, belli bir süre sonra artık bu adamı bulmamız lazım demiş herhalde. Bilmiyorum çok resmi işleyişi. Ama bir şekilde polis babamı almak zorunda kalmış. Yani üzerinde arama var ve demişler ki bu adamı alın. Abi polis de bakıyor şimdi. İkamet bakıyor, yok, boşta. Adam nerede? Bilinmiyor. Telefon bakıyorlar, yok. Çeşme'de sorup soruşturuyorlar, yok. Diyorlar bakalım başka ne var? Bu adamın büyük oğlu Çeşme'de ikamet ediyor. O zaman diyorlar Çeşme'den bu adamı alalım. Yani büyük oğlunun evindedir hiçbir yerde olmadığına göre. Evine gidip alalım. Ama bir dakika ya. Alınma sebebi hakaret davası değil de daha ağır bir şey de olabilir. Sanırım bir yanlış anlaşılma sebebiyle terörden aldılar. Siyasi bir olaydan aldılar, sonra yanlış anlaşılma oldu, isim benzerliği oldu, belli oldu, saldılar da o olay da olabilir. Çünkü arkadaşlar babamı almak için benim ikametimde olduğunu varsayarak sabah beşte benim ikametime polis şafak baskını yapmış. Şafak baskını.
Köpeklerle, neydi o kapıya vurup açtırdıkları silindirik şeyin adı? Silindirik dedim bu arada, pislik yapmayın. Neydi onun adı ya? Tokmak. Tokmak mıydı? Şahmerdan mıydı? Anladınız işte. Şahmerdan çok havalı oldu. Onun o kadar havası yok. Tokmak diyeyim ben. Onunla falan baskına gitmişler. Benim ikametimin olduğu kuzenimin evi de üç katlı altı daireli bir ev. Yani her katta iki daire var. Fakat polis de orada daireyi karıştırıyor. Ve kuzenimin evine değil karşı daireye baskın yapıyor. Sabahın beşinde. Kapıyı yumrukluyorlar. Tokmakla bir kere vuruyorlar. İkinciyi vurmadan ev sahibi, evde oturanlar açıyor. Evde de tanıyoruz da hani bir aile var. İşte ben yaşlarda bir oğlu var. Hani ailenin oğlu da benim sınıf arkadaşım zaten. Aynı sınıftaydık çocukla. Anne baba ve de yirmili yaşlarında bir çocuk düşün. Üç kişilik bir aile. Polis bunlara yat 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 diye giriyor. O evin babasını alıyorlar, karakola götürüyorlar. Ee, daha işin e, çirkinleştiği kısım, kimisine komiktir ama bence çirkin bir durum. Alınan adam, arkadaşımın babası gazi arkadaşlar. Ayağı sakat. Askermiş, gazi, e, sakatlanmış mayına basıp ayağının biri protez. Onun için gazi bu adam. Polisin şafak baskınıyla girip yaka paça aldığı adam gazi. Bayağı terör gazisi adam. Terör soruşturmasına alınıyor. Ya bakın ben sebep oldum, neden? İki kısım orada. Ama hak vereceksiniz, aslında benimle alayım bir alakası yok. Aslında babamla da yok. Ya bir anlaşılma, yanlış anlaşılma için kaç kişi yanmış görüyor musunuz? Ya böyle de bombok bir hikaye. İşin sonucu böyle tatlıya bağlandı. Ben dönünce bunu öğrendim. Kapılarını çaldım. Abi bana var ya boka bakar gibi bakıyorlar. Benden ötürü olduğunu da biliyorlarmış. Kuzenim zaten şey dedi. Hemen dedi ikametini aldır. Nereye götürüyorsan götür. Ben dedi senin ikametine falan uğraşamam. Sağ olsun abim çok fena arkamda durur <laughs> gerçekten. İkametimi aldırdım. Sonradan işte öğrendik. Babamı aldı, aldı, aldılar. Ee, babam, babam Denizli'deydi bu arada. Denizli'de kahveden almışlar babamı sonunda. İzmir'e o ayrı bir şey bak. Kahveden yaka paça alıyorlar. Adamın ayağında terlik, kıçında şort var. O şekilde alıyorlar. Eve bile gidip eşya almasına izin vermeden. Yaka paça İzmir'e götürüyorlar. İzmir'de nezarete atıyorlar. Ee, beş gün mü dört gün mü ne gözaltında tutuyorlar ek süreyle beraber. İşin sonucunda asıl aranan adam yakalanınca babamın masum olduğu ortaya çıkıyor. dört ya da beş gün sonra babamı salıyorlar. Fakat Basmane'de orada tutuyorlarmış. Basmane'de diyorlar ki yanlış anlaşılma olmuş, kusura bakmayın, buyurun kapı burada, çıkın. Abi adamın yanında hiçbir şey yok. Telefonla da el koymuşlar, geri vermedi, vermiyorlardı. Bir yıl falan içeride kaldı telefon. Bir yılın sonunda gelip alabilirsiniz dediler.
Babamı da Basmane'de kıçında şortla, cebinde bir tane cüzdanla orada bırakıvermişler. Bana bir şekilde ulaştı. Oradan birinin telefonuyla. Gittim Basmane'den aldım adamı. Kış bu arada. Hani Denizli sıcaktı da İzmir o sırada sonbahar falan da İzmir soğuktu. Allah'tan ben İzmir'deydim hani. Gittim babamı aldım. Yok lan. Bu hikaye o hikaye değil ya. Babamı karakoldan aldığım başka hikaye. Bizim aile biraz karışık, anladınız. Bu başka hikaye ama böyle bir şey, bu hikayeyi de anlatayım. Başka bir sebepten babamı bu şekilde denizden alıyorlar. Kıçında şortla ayağında terlikle İzmir'e getiriyorlar. dört gün beş gün burada tutuyorlar. Ardından salıyorlar. Hadi git diye. Ya anlattığım olay doğru. Sadece bu alınma olayıyla alakalı değil. Onları o başka bir olaydan da karıştırdım, özür dilerim. Kafanız umarım çok karışmamıştır. Geri almayacağım çünkü. Ee, beni arı- aradı. Gittim aldım adamı. Üst baf çöp olmuş. Ee, ulan bir bafa kafam dağıldı ya. Ne diyordum? Ha. Aldım işte, para çektim cebine koydum. Bir telefon aldık hazır Basmane'deyken. Otobüse bindirdim, geri Denizli'ye gönderdim. Ama adamın işi gücü kaldı. Üstü başı ayrı bir dert, telefonsuz kaldı. Yani böyle bu tür yanlış anlaşılmalar, bir yanlış anlaşılma gibi masum bir şeyin bile insanlara ne kadar zarar verebileceğini, yani bir yanlış anlaşılma uğruna neler olabileceğini gösteriyor. Kaldı ki hani bizim ülkemizde de dış, dış ülke, dışarıdaki ülkelerde de e, yanlış anlaşılmadan yıllarca hapis yatan, müebbet alan insanlar var. Çok başka bir konu. Hani bizim ülkenin adaleti zaten <laughs> deyip geçmek lazım da adalet deyince. Neyse, siyasiye girmeyeyim. Hani adalet işi farklı bir şey derken bizim ülke gerçeklerini konuş. Ondan, onu kafanızdan çıkarın. Bundan bahsetmiyorum. O apayrı bir şey zaten. Bu arada siz, siz bana şans getirdiniz arkadaşlar. Bakın motorum bozulmadı. Teşekkürler. Aa, ben benzin almadım. Ben şuradan döneyim. O ters yön değil, yanlış tabela. <laughs> Gören polis abiler. Vallahi burası değil. O tabela yanlış. Serserinin biri koymuş onu oraya yanlışlıkla. Ee, şaka olsun diye. Yemişsinizdir umarım. Gideyim benzinliğe, benzin alayım. Bak motor bozulmadı dedim. Videoyu kapatınca bozulursa bu şerefsiz podyumu oynuyor. Adı zaten Asena. Ee, muhtemelen bu da- <laughs> adının yerli dansözü özeniyor. Podyumu oynuyor. Bu şerefsiz benim canımı sıkıyor. Bol bol izleyin arkadaşlar. Kanalın para kazanması açılsın da bari motoru yaptırayım ya. Egzoz sensörü bozuk. Onun için o arıza ışığı yanıyor. Yani bildiğimiz. Umarım başka bir şey de yoktur. İşte bu bobin buji bozuk. Motor geldi otuz bine mi ne? Bana para lazım ya. Bol bol izleyin. Bol bol like atın. Paylaşın. Yapın bir şeyler. Yayın. üç bin saat izlenmem gerekiyor. Para kazanma açılsın diye. Ben daha yedi yüz saat izlendim arkadaşlar. Evet, kanalım yeni biliyorum. iki üç aylık bir YouTube geçmişim var. Öyle aman aman bir durumum yok. Zaten YouTuber falan da değilim de. Hani Böyle düzenli çekmeye çalışıyorum. Bu işe emek veriyorum ya. Karşılığında paranın peşinde değilim. Hani yüz lira iki yüz lira bile gelse şey olur, insan motive olur. Aa bak emeğimin karşılığında elle tutulur bir şey oluyor der insan. Onun için bol bol izleyin beni, olur mu ya? Önerin arkadaşlarınıza da. Hatta e, denizcilikle alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa bir arkadaşım var bu konularla video çeken. Daha, çok daha nasıl denir teknik, çok daha niş ve denizcilik üzerine. Gidin ona izleyin demeyeceğim zaten. Anlamanız çok zor. Çünkü çok teknik. Sadece denizcilerin anlayabileceği bir kanal ya da bu işe ilgi duyanların. Kendisi zaten uzak yol ikinci kaptan ve aynı kendisi gibi kaptanları, çarkçıbaşıları konuk alıp deniz mevzuatını, denizdeki yaşam psikolojisini falan konuşuyor. Ha, ilginizi çekiyorsa tabii ki izleyin. Kanalın adı Sign of Talks. Ee, yani Sign of Talks. Tugay Hocek. Bakabilirsiniz bu kanalda ama hani açmayabilir. Fakat çok bilgili bir arkadaş olduğu için denizcilik konusunda, özellikle o güverteci olduğu için güverte tarafında benden daha bilgili. Ee, onunla bir ortak video yapmayı düşünüyorum. Denizcilikle ilgili merak ettiğiniz her şeyi sorun abi. Bu videonun altına ve Instagram'dan bana D M'den, ikisi de olur. Denizcilikle ilgili kaç para kazanılır, işte bilmem kaç ay ne yapılır soruyorsunuz ya bana böyle. Sizin de sorunuz varsa utanmayın, sorun. Çünkü ben cevap vermeye okeyim. Tabii ki soracaksınız. İnsan merak ettiğini sormalı. Sakın çekinmeyin. Böyle denizcilikle ilgili merak ettiğiniz ama komik, ama korkunç, ama ciddi. Nasıl denizci olunur? Denizci olduktan sonra ne olur? Emeklisi ne yapar? Üçüncüsü ne yapar? Her şeyi sorabilirsiniz. Yeni, özellikle denizcilik değişti biraz. Tugay yeni denizciliği daha da iyi biliyor. Ben eski denizciyim. Denize çıkmayalı altı yıl oldu. altı yıldır karada çalışıyorum. Mesela ben gemiden indiğimde e, Instagram'ım yoktu. <laughs> İlk Instagram fotoğrafımı ben arkada otelden attım. Öyle söyleyeyim. Ee, hani denizcilik çok değişti. O zamanlar gemide internet de yoktu. Şu an var. Tesla'dan, şey Tesla değildi ya. İşte roketlerin firması internet yaptı ya. <laughs> Onun sayesinde gemilerde internet var. Kaldı ki başka uydu alternatifleri de var internet için. Hani var oğlu var. İnternet geldi, işte cyber security'ler geldi, bir şeyler geldi. Gemiler de değişti. Gemide yaşam da değişti. Tugay güncel denizciliği, yeni denizciliği benden daha iyi biliyor. Onunla beraber ortak bir çekeceğim. Ortak bir yayın çekeceğiz. Benim eğlenceli tavrım olur. Zaten ee, birkaç arkadaş yazmıştı da hani abi işte Yunus'un odasında daha eğlenceli konuşuyorsun. Anlatırken niye öyle değilsin diye. Ay bunu ben sonra devam edeyim mi ya? Mola.
Yani kısacası moladan sonra, yani yakıt molasından sonra toparlayın. Her şeyi bu videonun altında sorabilirsiniz. Ayrıca SonTeker adresinden, Instagram'ımdan e, doğrudan bana D M üzerinden de sorabilirsiniz. Bu soruları toparlayıp hepsini tek tek yanıtlayacağımız, küçük olacağımız bir video gelecek. Bilginiz olsun. Denizli bir aman aman bilginiz olmadığını biliyorum. Aranızdan Denizli çıkacağını da çok sanmıyorum. Ama geçen e, gemi videosu attığımda da fazla hiç izlenmedi o video ama yine de yorumlarda abi hepsini tek tek anlatsaydın dediniz. Yani genel kültür olarak bilmek istediklerinizi de sorun. Hepsini anlatırım. Toparlayacak olursak arkadaşlar bu video bu kadar oldu. Kusuruma bakmayın, dediğim gibi hastane, yoğunluk, bilmem ne, motorun arızası. Biraz dalgınım, kafam böldüm. Çok dolu dolu video çıkaramadım ama telafi etmeye çalışacağım. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Teker teker.